Çoban Recep Kılıç Adıyaman'da hayvan otlatırken yaklaşık 40 metre uzunluğunda 20 metre genişliğinde bir mağarayı keşfetti. Durumu hemen müze müdürlüğüne bildirdi. İnceleme yapan yetkililer alanın doğal mağara olarak tescillenmesi için işlemlere başladı.
Bakınız, bir dikit yukarı çıkıyor. Yukarıdan da sarkıtlar geliyor. Bu
Çoban Recep Kılıç, Adıyaman'ın Gerger ilçesi Gümüşkaşık köyünde hayvan otlatıyordu. Dağın yamacında büyük bir çukur olduğunu fark etti. Çukura indiğinde farklı yapıların bulunduğu mağarayı keşfetti.
Metre var. Ama geçiş altta da var.
Hayvan otlatırken bir mağaranın girişini olduğunu fark ettim. İçeri girdim. Ondan sonra karşıma sütunlar falan çıktı. Kolonlar çıktı. Ben müzeye haber verdim. Gelip görmelerini rica ettim.
Mağaranın uzunluğu 40, genişliği ise 20 metre.
Güçlükle giriş yaptığımız mağarada yaklaşık 40 metre yürüdükten sonra karşımıza milyonlarca yılda oluşan sarkık ve dikikler çıkıyor.
Sarkıt ve dikitler gördük. Ayrıca sarkıt ve dikitlerin birleşmesi sonucunda kolonları gördük. Bu kolonun yüksekliği yaklaşık 10 metre, çapı ise 3 metre civarında. Buradaki doğa severler özellikle bu mağarayı gelip görsünler. Çünkü dışarıya göre hem serin ve hem de bu sarkıt ve dikitler muazzam bir görüntü oluşturuyor.
Yetkililer alanın doğal mağara olarak tescillenmesi için işlemlere başladı.